Selamun aleyküm arkadaşlar, herkese merhaba. Birçok defa şöyle bir yorum gördüm. Usta, bu bakımları video için mi bu şekilde detaylı yapıyorsun? Bütün araçlarda aynı mı yapıyorsun diye soranlar var. Video için bakımları detaylı yapmıyoruz arkadaşlar. Şöyle, aracın durumuna göre ben bakımlara özen gösteriyorum. Diyeceksiniz ki ya usta ne alaka, iş iştir. Şu anki bu araçta mesela az önce kaldırdım, altı komple yağ. Bir tane bas bir al gel. Altı komple yağ ve araç sahibine diyorum ki beyefendi, aracınızın altı komple yağ. Bunun bir şekilde önüne geçilmesi lazım. Müşterinin söylediği kelime şu arkadaşlar. Ya kardeşim sen işine bak, sana ne yağdan. Sen bakımını yap, devam et. Yani böyle bir araç sahibinden, böyle bir araçtan zaten çok da bir şey beklemiyoruz. Bakıyorum burada. Hava filtresine çatı vidası sıkmışlar. E haliyle de o aracı detaylı bir şekilde kontrol etmiyoruz. Neden? Çünkü sebebi belli. Yani şu var desek yap denmeyecek. Veya teşekkür ederim denmeyecek. Onun, onun için de detaylı bir şekilde yapmıyoruz. Sadece üstümüze düşen genel vazifeyi yapıyoruz. Normal standart yağ bakımını. Ve gönderiyoruz. Çünkü bakmış olsak araç sahibi diyor ki sana ne kardeşim, sen işine bak. Ya benim işim bu zaten. Diyemiyoruz tabii ki. Ondan için de arkadaşlar sadece videolar için bu şekilde detaylı kontrol ve bakım değil, genel olarak bu şekilde detaylı bakım yapıyoruz genel anlamda. Kapağını getir tak oğlum. Yani kimse sadece biz video çekerken bu şekilde detaylı işte tork anahtarı kullanmayı, şunu bunu sadece videoda yapmıyoruz. Bunu buraya gelen müşterilerim biliyorlar zaten. Onların aracına da bakım yaparken video çekmiyorum ama tork anahtarı elimden de düşmüyor. Olması gerektiği gibi. Tabii ki bu araçta da kullandık. Araç sahibinin ne söylediği bizim için önemli değil. Bizim için önemli olan kendi işimizin sağlam olması. Bize düşen kısmının sağlam olması. Fren balatalarına bakıyorum, az kalmış diyorum. Onlar daha çok gider, karışma diyor. Gibi laflar, olaylar. Yani bu tarz müşterilerimizde olabiliyor. Sıkıntı yok, olsun, canları sağ olsun. Fakat video için değil, genelde detaylı bakım yapıyoruz. Bu da şundan kaynaklanıyor. Yaptığımız işe ve sanatımıza saygımızdan kaynaklanıyor arkadaşlar. Bu videoda sizlere söyleyeceklerim bu kadar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Başka videolarda görüşürüz.